Hey merhaba, burası mattnott. Zorlandığın konularda, yazılılara, sınavlara hazırlıkta sana yardımcı olmak için burada. Hadi gel, beşinci sınıfın birinci dönem ikinci matematik yazılısına beraber hazırlanalım. Evet, hadi birinci soru tarzımızla başlayalım. Bu soru kesinlikle sınavda çıkmaya aday bir soru tarzı. Bakıyorum ne diyor? Yukarıdaki sayının okunuşunu yazınız. Şimdi okunuşunu yazmam için önce bir bölüklerden yardım almam lazım. Bölüklere ayırmayı nasıl yapıyordum bir hatırlıyorum. Sağ taraftan, yani birler basamağından başlayarak üçerli gruplara ayırıyorum. bir, iki, üç noktamı koydum. bir, iki, üç noktamı koydum. Bitti. Şimdi bir hatırlayayım bakalım hangi bölük hangi isimle anılıyordu. Burası birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Burası da milyonlar bölüğüydü. Hatırladık. Şimdi sayıyı okurken ne yapıyordum? Milyonlar bölüğünden, yani sol taraftaki bölükten başlıyorum. Bölüğün ismini söylüyorum sayıyı okuduktan sonra. Kim hariç? Şurası hariç. Şimdi okuyorum, daha net anlayacaksın. Milyonlar bölüğünü okudum. Ne yazıyor orada? yüz yetmiş beş. Hangi bölükteydi? Milyon. O zaman milyon yazdım. sekiz yüz doksan altı bin. Değil mi? Binler bölüğündeyim. Güzel. Son bölükteyim. Son bölükte hangi sayı yazıyor? iki yüz elli üç. Bak, bölüğün ismini yazmadım. iki yüz elli üç dedim. Bitirdim. İşte bu kadar kolay. Hadi B bölümüne bakalım. Okunuşu on milyon yedi yüz seksen bin bir olan sayıyı yazınız. Şimdi öncelikle dikkatini çeken bölük isimlerini bir işaretle. Milyon ve bin. Şimdi on milyonsa o zaman milyonlar bölüğünü on yazıp kapatıyorum. Bir nokta koyayım ki unutmayayım. Alışana kadar. yedi yüz seksen bin. Hmm. Nokta koyduğum yerde, yani bin dediğim yere kadar ne yazacakmışım? yedi yüz seksen bin. Şimdi sonuncu bölümde de hangi sayı varmış sadece? bir. Dikkat! Burada üç kişi olması gerekmiyor muydu? Kişiden kastım basamak. E bir yazacağım. bir yazmam için gerekli olan şartları da sağlamak adına şuraya sıfırları koymam lazım. Bu sıfırlar yer tutsun ki okuduğumda en son bir diyebileyim.
Bence bu kazanımın en güzel sorularından biri bu. Ben olsam kesin sorardım. Bakalım ne diyor? Aşağıda on basamaklı rakamları farklı. Bir yandan önemli bulduğum yerleri çiziyorum. Bir sayının bazı rakamları verilmiştir. Bu sayının milyonlar basamağındaki rakamı tek doğal sayıdır. Buna göre yazılabilecek en büyük sayıyı ve okunuşunu bulunuz. Şimdi bu sayının rakamları farklı mı? Evet. Biz kimlere rakam diyorduk? Bir şuraya not alayım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunlar bizim rakamlarımızdı. Doğru mu? Doğru. Şimdi rakamları farklı dediğine göre sayıda kullandıklarını bir eleyeyim. ikiyi kullanmış, altıyı kullanmış, sekizi kullanmış, yediyi kullanmış, biri kullanmış, üçü ve dördü kullanmış. Şimdi bizim kullanabileceğimiz rakamlar sıfır, beş ve dokuz. Doğru mudur? Evet. Şimdi diyor ki şurada önemli bir şey söylüyor. Bu sayının milyonlar basamağındaki rakamı tek doğal sayıdır. Hadi o zaman birlikte milyonlar basamağını bulalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Bize şu basamaktan bahsediyor. Buraya tek bir doğal sayı, yani şu kullanmadıklarımız arasından tek olanı yazacakmışız. Şimdi bakıyorum sıfır çift. Sıfırı kullanamam. Kimler aday? beş ve dokuz aday. Şimdi sorunun koptuğu nokta burası. Yazılabilecek en büyük doğal sayıyı ve okunuşunu bulunuz. Şimdi buraya tek doğal sayı yazabileceğime göre elimde de üç farklı doğal sayı olduğuna göre, yani buraya zaten kimler yazılabilir? Ona bakıyorum. sıfır, beş ya da dokuz kullanılacak. Doğru mu? Şimdi en büyük doğal sayıyı yazmamı istiyor. E buraya bu arasından, bunların arasından en büyük kimse o gelir. Çünkü işaretlediğim basamakla alakalı herhangi bir şart verilmemiş. O zaman buraya dokuz yazdım. Buraya dokuz yazdığımda elimde hala tek bir sayı kalıyor mu? Yani tek bir rakam kalıyor mu? Tek rakam. Tek bir demeyeyim de tek niteliğinde bir rakam. Evet, beş hala kalıyor. O zaman buraya beşi yazarım. Buraya da sıfırı yazarım. Oluşturduğum sayı kurala göre yazabileceğim en büyük sayı oldu. Sayıyı bir güzelce yazalım o zaman. Hop.
Yazdık. Şimdi bunu okuyacağız. Nasıl okuyacağım? İlk önce bir bölüklerini ayırmam gerekiyor. Doğru mu? Sağdan başlıyorum. Üçlü üçlü gruplamaya. bir, iki, üç nokta. bir, iki, üç nokta. bir, iki, üç nokta. A-o. Bir sürü bölük oldu. Doğru mu? Şunu daha güzel bir yazayım. Senin için daha güzel yazdım. Grupladığımda bu şekilde bir, iki, üç, dört bölük oldu. En sağdaki birler bölüğü. Sonra binler bölüğü. Sonra milyonlar bölüğü ve milyarlar bölüğü. En soldan başlıyoruz. Milyarlar bölüğünde kim var? Evet, duydum sesini. iki var. iki hangi bölükteyse yazdım. Milyar. iki milyar. Yazdık. Şimdi diğer bölüğe geçtik. Diğer bölükte hangi sayı var? Evet. dokuz yüz altmış beş değil mi? dokuz yüz altmış beş hangi bölükteyim? Çok iyi. Milyon. Hop, öbür bölüğe geçtim. Kim var öbür, öbür bölükte? Yani binler bölüğündeyim artık. sekiz yüz kaç? yetmiş bir bin. Binler bölüğündeyim çünkü. Aha, geldim sona. Artık bölük ismi yazmıyorum. Hangi sayıyı gördüysem direkt yapıştırıyorum. Hangi sayıyı görüyorsun burada? sıfır otuz dört diye okumuyorsun. otuz dört. Bitti. Baştan okudum. iki milyar dokuz yüz altmış beş milyon sekiz yüz yetmiş bir bin otuz dört. Çok güzel soru. Geçelim diğer kazanımın sorularına. Ben bu güzel bir problem sorusu. Bunu Instagram'da mattnott hesabında paylaşmıştım. Umarım oradan da beni takip edersin. Bakalım soruya. Ahmet iki paket çileği elli gramlık porsiyonlara ayırmak istiyor. Birinci pakette iki yüz otuz beş gram, ikinci pakette iki yüz on beş gram çilek vardır. Buna göre Ahmet kaç porsiyon çilek elde eder? Şimdi bu Ahmet arkadaş iki yüz otuz beş gramlık ve iki yüz on beş gramlık çilekleri önce bir araya getirmesi gerekmiyor mu?
E bir araya getirmek demek ne yapmak demek? Evet, süpersin. Bunları toplamak demek. O zaman gel Ahmet'e yardım edelim, toplayalım. iki yüz on beş ile iki yüz otuz beşi topluyorum. Topladım. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. üç bir daha dört. Bir de elde vardı beş. iki iki daha dört. Yani bu Ahmet'in önünde şu anda dört yüz elli gram çilek mi var? Evet. Şimdi bu dört yüz elli gram çileği elli gramlık porsiyonlara mı ayırmak istiyor? Yani ellişer ellişer paylaştırmak mı istiyor? Paylaştırmak demek hangi işlem demekti? Harikasın, bölme işlemi demekti. O zaman gel dört yüz elliyi elliye bölelim, bu işi bitirelim. kırk beşin içinde elli yok. O zaman dört yüz ellinin içinde bakacağız elli kaç defa var. ellişer ellişer sayacağım. dört yüz elliyi geçmeyeceğim. Parmaklarınla beni takip et. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli. Kaç kere varmış? dokuz parmak açtın şimdiye kadar. dokuz kere varmış. Bunu kısa yoldan bölme işlemi mantığıyla da yapabilirsin. Ben herkes için çözüm yapıyorum şu anda. Herkes kolayca anlasın diye. elli çarpı dokuz, dört yüz elli. Kalan sıfır. E bu Ahmet'in kaç porsiyon çilek elde ettiğini kolayca bulduk mu? Bulduk. dokuz porsiyon çilek elde etmiş. Hadi gel üçüncü soru tarzına geçelim. Evet, yine sevdiğimiz bir tarz. Güzel bir problem sorusu. Sınavda sorulmaya aday bence. Bir kümeste yirmi beş tavuk, kırk beş ördek, on sekiz horoz bulunmaktadır. Bu kümesteki toplam hayvan sayısını işlemleri göstererek bulunuz. Zaten adam bak sana kopya vermiş burada. Neyi bul diyor? Toplam hayvan sayısını. Yani gel bunları topla. Toplayayım. Kimleri topluyorum? yirmi beş tavuk, kırk beş ördek ve on sekiz horozu topluyorum. Hemen topladım. beş beş daha on, sekiz daha on sekizin sekizi. Hop, eldeyi unutmayayım, tepeye yazayım. Elde var bir. Şimdi burada gördüğüm bütün sayıları topla. bir, iki daha üç. üç, dört daha yedi. yedi, bir daha sekiz. Bu kümeste kaç hayvan varmış? seksen sekiz hayvan varmış. Heh, geldim B bölümüne. Bu kümesteki her tavuk günde üç yumurta verdiğine göre hmm, otuz günde bu kümesten kaç yumurta elde edilir? Şimdi bu kümeste kaç tavuk var?
yirmi beş tavuk. Bir tavuk üç yumurta veriyorsa yirmi beş tavuk kaç yumurta verir? Hangi işlemi seçiyorsun? Kesinlikle katılıyorum. Çarpma. yirmi beşi üç ile çarpıyorum. Bu çarpma işlemi sana neyin sonucunu verecek? Günde üç yumurta veriyormuş ya bir tane tavuk. yirmi beş tavuk bir günde kaç tane yumurta veriyor? Onu gösterecek. Yani bu bir günlük yumurta mahsulü demek. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var. bir. iki kere üç altı. bir de elde yedi. Şimdi bu bir günde alınan yumurta. Doğru mu? Senden kaç günde istiyor? otuz günde istiyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Bir günde yetmiş beş tane ise otuz günde kaç tane olduğunu bulmak için çarpma yapman gerekiyor. Hemen yaptım. sıfır kere beş sıfır, sıfır kere beş sıfır. üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir. Yazdım kenara. yedi kere üç yirmi bir, bir de elde yirmi iki. Hop topladım. sıfır, beş, iki, iki. Kaç tane yumurta elde ediyor, ediliyormuş? Şurası nokta gibi gözükmesin. otuz günde iki bin iki yüz elli adet yumurta alırız bu kümesten. Çok yerinde güzel bir soru olmuş. Hızlıca geldim dördüncü soru tarzına. Umarım çözümlerim hızlı gitmiyordur, anlıyorsundur ve sana yardımcı oluyorumdur. Baktım. Aşağıda verilen K L M N karesi ile A B C eşkenar üçgeni ile ilgili soruları cevaplayınız. Boşlukları doldurunuz demiş. Süper bir soru. Yazılıda bunun farklı versiyonları çıkabilir. Hatta bence sen de kendine bu tarz sorulardan sayılarını değiştirerek bir sınav kağıdı hazırlayabilirsin. Baktım A şıkkında ne diyor? Yukarıdaki şekiller düzgün çokgendir. Çünkü düzgün çokgen olmasının şartı ne? Bak şimdi sana iki tane kilit kelime vermiş. Kare ve eşkenar üçgen. Karenin tüm kenar uzunlukları eşit ve tüm açıları eşit olup doksanar derecedir. Doğru mu? Doğru. Eşkenar üçgenin de bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları da eşit. Ve bu açılar kaçar dereceydi? Evet, doğru hatırlıyorsun. altmışar dereceydi. E bu iki şeklin ortak özelliği ne? Tüm kenarlarının eşit ve tüm açılarının eşit olması. O zaman şöyle yazabilirsin. Tüm kenar uzunlukları ve tüm açıları birbirine eşittir. Ben çirkin yazıyorum. Sen güzel yaz, tamam. Şimdi geldim B bölümüne. K noktası şuradan bahsediyor. Karenin nerelerinden biridir? Bir tanesidir. Tabii ki de köşelerinden bir tanesidir. Sakın noktalarından bir tanesidir demiyorsun. K harfi köşededir. Tamam mı? Köşeyi temsil ediyor. Karenin ardışık olmayan L N köşelerini birleştiren doğru parçasına. Korkma, sen de birleştir. L N birleşti. Şöyle bir şey mi çıkıyor? Aa, bu tanıdık. Kimdi bunun ismi? Köşegen. Buna köşegen denir. Üçgenin kenarlarından iki tanesi. Kim ve kim? İstediğini yazabilirsin. Benim gözüme A B ve A C doğru parçaları çarptı. İstersen C B'yi de ekleyebilirsin. Yani C B'yi de yazabilirsin. Ben bunları yazmak istedim. Bu şekilde yaptım. Puan alır mıyım? Alırım. Sen B C yazsan yine puan alırsın. Çünkü B C ya da C B de üçgenin ee, doğru parçalarından, yani kenarlarından biridir. Hız. Bakalım bu soruda bizden ne isteniyor? Bir terzi kenar uzunluklarından biri beş santim ve çevresi otuz santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kumaşı kısa kenarlarına paralel olacak şekilde keserek iki eş parça elde ediyor. Buna göre terzinin elde ettiği parçalardan birinin şeklini çizip kenar uzunluklarını ve çevre uzunluğunu hesaplayınız. Çok güzel. Şimdi önce bir terzinin kumaşını çizelim. Terzinin elindeki kumaş bu olsun. Kısa kenarı beş santimde, uzun kenarı, birimlerini yazmayı asla unutmuyoruz, otuz santimde. Tamam. Ne yapıyormuş? Kısa kenarlarına paralel olacak şekilde keserek iki eş parça. İki eş parça elde ediyorsa tam ortadan kesiyordur. Doğru mu?
Şöyle şöyle pıt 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 kestiğimi hayal edin diye böyle yaptım. Tam ortadan ikiye kesiyordur dedim. Hı, tamamı otuz santimdi. O zaman şuraya on beş santim kalır. Buraya on beş santim kalır. Çünkü tam ortadan ikiye ayırması gerekiyor iki eş parça elde etmek için. Şimdi parçalardan birinin şeklini mi istiyorum? Hadi gel çizelim. İkinci adımdayız. Kısa kenar değişmiyor. Güzel çizemedim ama sen güzel çizersin yazılıda. beş santim burası. on beş santim burası. Bütün kenarlarını yazalım. Yazılıda onu istiyor çünkü. Kenar uzunluklarını bulun demiş ve çevresini hesaplayınız. Bak. Çevre demek nereden geliyor? Çevirmekten geliyor. Etrafını çevireceğiz. Yani bütün uzunlukları toplayacağız. Topla. Hiç kısa yol yapmaya çalışma. İleride alanla karıştırırsın. Çevre demek çevirmek demek. Etrafında dolaşmak demek. Yani bir noktadan başlıyorsun ve hop geri dönene kadar o noktaya her şeyi topluyorsun. on beş, beş, on beş, beş. İstediğin gibi topla. Toplama işleminin değişme özel, yer değiştirme özelliği var. beş, on, on beş, yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. üç, dört. Çevre uzunluğu kırk santim. Çok güzel bir yazılı sorusu olmuş. Geçelim altıncı soruya ve son sorumuza. Bu sorular alan soruları. Bakalım nasıl çözeceğiz onu öğrenelim. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. Yanda kareli zeminde verilen dikdörtgenin alanını, kenar uzunluklarını birim cinsinden hesaplayınız demiş. Hmm, biraz düşük bir soru olmuş. Yanda verilen kareli zeminin alanını kenar uzunluklarını birim cinsinden alarak hesaplayınız. Daha doğru bir cümle olurdu. Şimdi dikdörtgenin alanını hesaplayacağım. Dikdörtgenin alanı iki dik kenarın çarpımı şeklinde mi bulunuyor? Hmm. Tamam, iki dik kenarın çarpımıysa ben burayı seçtim bir kenar olarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası sekiz birim. Şimdi bu tarafı iki dik kenar birbiriyle dik kesişen kenarları seçiyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E burası da dokuz birim mi? Çok güzel. İki dik kenarın çarpımı birbiriyle kesişen iki dik kenarın çarpımı alansa dokuz çarpı sekizden Cevabın yetmiş iki santimetre değil. Bak dikkat et. Ne cinsinden hesaplayın demişti? Birim cinsinden hesaplayın demişti. Birim kare olarak şunu mutlaka yapıştır ki sınavda puan kaybın olmasın. Geldim B bölümüne. Aşağıda bir evin krokisi birim kareli zeminde verilmiştir. Bu krokiye göre verilen boşlukları doldurunuz. Evin tamamının alanını soruyor. Yani şu sarı bölgenin tamamını soruyor. E o zaman ne yapayım? Birbiriyle dik kesişen iki dik kenarı çarpayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası on birim miymiş? Buraya baktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim miymiş burası da? Yazdım buraya. Evin alanını bulacağım. Doğru mu? E, o zaman birbiriyle dik kesişen iki kenarı çarpıyorum. on çarpı on iki. Kaç eder? Duyuyorum seni. Hızlı çarptın. Bravo. yüz yirmi. Peki bunu nasıl, hangi cinsten bulduk biz? Birim cinsinden bulduk. O zaman birim kare yazmayı unutmuyorsun. Şimdi biraz geri alalım şu yazdıklarımızı. Diğer soruları, nokta noktaları dolduralım. Ya da hiç gerek yok. Kalemimizin rengini değiştirip devam edelim. Hop. Bir saniye. Şöyle kırmızı yaptım. Ne diyor? Mutfak için ayrılan kısım kaç birim karedir? Şunları unutmamışızdır diye düşünmek isterdim ama yazamamışız. Sen anladın beni. Şimdi mutfağın alanını hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olduğunu buldum. Şurayı sayayım. bir, iki, üç, dört. Birbiriyle kesişen iki dik kenarı çarpacağım. Şöyle yaptım. on çarpı dörtten söyledin bile, aferin. kırk birim karede buranın alanı. Peki salona bakalım. Salon için ayrılan kısım ne kadarmış? Onu hesaplayalım. İki dik kenar hemen gözüme çarptı. Şunları sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim de burası. E, o zaman hesaplayayım kaç birim kare olduğunu. yedi kere sekiz Söyle söyle. Aynen. elli altı birim karedir. Bu soruları güzel bir şekilde tekrar edip anlayarak kendin çözdüğünde, hatta sana tavsiyem sayılarını değiştirerek kendine bir yazılı kağıdı hazırlaman. Bunları yaptığında yazılıdan yüksek bir puan alacağına inanıyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Instagram'dan beni takip etmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutma. Hoşça kal.